Şeyhimiz Şeyh Nazım Kıbrıs Hazretleri'nin o konuşmasını ben bir tefsir ve şerh edeyim İnşallah. Manevi oğlumuz Adnan Bey. Maşallah ne şeref. Ben de şeyhimizi babam olarak görüyorum inşallah. Manevi oğlumuz Adnan Bey. Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatühü. Size tabi olanlara da selam olsun diyor. Sizlere de selam veriyor.
Aleykümselam.
Evet. Efendim. Bizi düşünüp bize bu hizmetleri yaptığınızdan dolayı Cenab-ı Hak mükafatını versin, sizlere de versin. Şeyhimiz dünyadaki gördüğümüz bu insanlar içerisinde en sevdiğimiz insan. Ona hizmet etmek çok büyük bir nimet. Onun sağlığı, selameti için gayret etmek çok büyük bir nimet ve güzellik, sevinç vesilesi bizim için. Takatim çok ziyade değil diyor şeyhimiz ama şu an ziyade elhamdülillah.
İnşallah.
Söylenecek meseleler onun kalbine verilmiştir. Allah onu konuşturuyor diyor. Allah kalbine veriyor. Allah kalbine veriyor konuşmaları diyor. Devam etsin diyor. Bu faaliyetlerin güzelliğine, mübarekliğine, faydalı olduğuna açık açık şeyhimiz fetva veriyor. Bak devam etsin. Yanlış bir şey olsa dursun derdi. Bak, devam etsin. Ve beklesin. Hayırların, güzelliklerin gelişini beklesin. Onunla beraber olanlar da beklesin. Vakit yakındır diyor. Nedir bu? Mehdi müjdesi. Maşallah. Herkesin hakikati meydana çıkacak.
İnşallah.
Gizli şu an ortaya çıkacak diyor. Sivil görünüyor ama diyor, hakikatinin ne olduğunu yukarıda bilirler. Allah biliyor onun ne olduğunu diyor. Sivil görünmesine aldanmayın diyor. Allah razı olsun. Hüsnü zan ediyor. Aşağıda bilen azdır diyor. Halktan onu tanıyan kişi azdır diyor. Münafıklar hiç anlamaz zaten. Küfür hiç anlamaz. Müminlerden de bilen azdır diyor. Sivil görünüyor ama diyor hakikatin ne olduğunu Allah onun biliyor diyor yukarıda. Melekler biliyor diyor inşallah. Elhamdülillah elinden tutacak kimse vardır diyor. Evliyayı kastediyor ve kendisini kastediyor inşallah. Yalnız değildir. Yani münafıklar sevinmeyecektir. Yalnız değildir. Oğlum Adnan Bey diyor maşallah. Oğlum. İnşallah.
Milletin içerisinde avam-ı nastan görünüyor. Halktanmış gibi görünüyor. Şarkı söyler, türkü söyler, konuşur. Avam-ı nastan gibi görünüyor diyor. Lakin hakikati başkadır diyor. Sizin bileceğiniz gibi değil diyor. Ve devam etsin diyor. İnşallah o hakikat üzerine Mehdi Aleyhisselam zamanında da zuhur eden görünecek. Bu çok manidar bir ifade. Hizmetini alacak. Bak hizmetini alacak. Ümit ederiz İsa Peygamber Aleyhisselam'a hepiniz yetişeceksiniz. Maşallah. Bilir o diyor. Bilir o diyor Şeyh Nazım hocamız. Yollar onun kalbine diyor Cenab-ı Allah. Bak bilir diyor. Bilmez demiyor. Bilir diyor. Bilir o. Yollar onun kalbine diyor. Allah gözetsin, sizleri de gözetsin diyor. Allah onu korusun, sizleri de gözetsin diyor. Buraya kadar zahmet ettiniz diyor. Estağfurullah. Bizim yani ibadetimiz, taatimiz çok önemli. Şeref, onur ve güzellik. Bizi fevkalade memnun ve mesrur ettiniz. Cenab-ı Allah sizleri dünyada ve ahirette saadet ve selametine yetiştirsin. Maşallah. Güzel dualar diyor bak, saadet ve selametine yetiştirsin. Bizi fevkalade memnun ve mesrur ettiniz diyor. Bak fevkalade memnun ve mesrur ettiniz. Mutlu ettiniz diyor. İnşallah. Cenab-ı Hak sizleri dünyada ve ahirette saadet ve selametine yetiştirsin. Dünyanızda mamur, ahiretinizde de mamur olsun. Zürriyetiniz de salihlerden olsun. Muharrem'den itibaren, bak müjde veriyor şeyhimiz, havarik yani harikalar zuhur edecek. Olağanüstü olaylar. Muharrem'i bekleyin diyor. Vakit girmiştir diyor. Vakit tamam diyor. Şimdi onun içindeyiz diyor. Vaktin içindeyiz. Mehdi devri, İsa Mesih'in zamanı. Görüyoruz onun içerisinde. Bak görüyoruz onun içerisinde diyor o olayları, harikaları. Rebiülevvel'in 12. gecesinde uhuvvet açıldı evliyalara. 12. gecede. Harikulade her şey, bak harikulade her şey harikulade şu an diyor. Emre bakarlar şimdi diyor. Emir bekliyorlar diyor. İnşallah. Mehdi de, İsa Mesih de. Sizi Allah'a emanet ederiz.
Dünyada da Mehdi Aleyhisselam'ın sancağının altında buluşmak üzere maşallah. Mehdi Aleyhisselam sancağının altında buluşacağız diyor inşallah. Ahirette de livayı hamd altında buluşmak üzere yine buluşalım maşallah. Dünyada da ahirette de beraberiz. Mehdi'nin de sancağının altında buluşacağız inşallah diyor. Adnan Efendi hocamıza diyor. Şeyhimiz bana bazen manevi oğlumuz Adnan Bey der. Bazen de Adnan Efendi hocamız diyor. Maşallah. <laughs>
Maşallah.
O bizim hocamız, sultanımız ama o güzel ahlakıyla bak diyor. Adnan Efendi hocamıza, oğlumuza selamlarımı götürürsünüz. Maşallah. Hitabeti çok çok güzel. Maşallah. Bak burada manevi oğlumuz Adnan Bey diyor. Burada da Adnan Efendi hocamıza diyor. Maşallah. Oğlumuza diyor arkasından da. Hep oğlum diye hitap ediyor maşallah. O da benim manevi babam. Selamlarımı götürürsünüz. Hepsine devamlı hayır temennisinde bulunuruz. Sürekli hayır temennisinde bulunuyorum diyor. Bana ve sizlere. Zahmet ettiniz diyor. Estağfurullah. Ne nimet. Ne nimet, ne güzellik şeyhimize hizmet. Mükafatınızı Cenab-ı Hak versin. Her şeyde Allah'ın rızası var. Onu hatırlatıyor. Sevinirim, lakin zahmet edersiniz. Estağfurullah. O bize lütfediyor. Hizmetimize müsaade ettiği için lütfediyor. Allah şerefinizi artırsın diyor. Bütün müminlerin Allah şerefini artırsın. Şeyhimizin de bizlerin de inşallah. Allah uzun ömür versin şeyhimize.
İnşallah.
Güzellik, iyilik versin. Münafıkların beynine bu konuşma balyoz gibi indi.
İnşallah.
Allah'ın gücünü küçümsüyor münafıklar. Allah güç yetiremez zannediyorlar. İslam hakikaten hakim olmayacak zannediyorlar. Mehdi hakikaten çıkmayacak. İsa Mesih hakikaten inmeyecek zannediyorlar. Onun için bir şımarma içindeler. Kimi diyor ki işte gelmez. Kimi diyor ki işte 300 sene sonra. Cahilliğinden söyleyeni tenzih ediyorum. Kimi diyor hele şu 100 seneyi bir geçelim. Müthiş bir Mehdi korkusu sardı. Müthiş bir İttihat-ı İslam korkusu sardı. Bir de baktılar ki Mehdi sevgi insanı, şefkat, merhamet insanı. Çünkü bunların anlattığı Mehdi'yi hiç kimse istemez hakikaten. Kendileri de istemiyor, Allah korusun diyor. Bak kaç tane alim, hoca bilinen adamdan bunu duyduk. Peş peşe onları yayınlayalım da görün. Allah vermesin diyor. Mehdi zamanında olmayı ben istemem diyor. Felaket asrı ben istemem diyor. Yani kendi anlattığı Mehdi'den kendisi nefret ediyor. Öyle bir hayal kurmuş ki, öyle bir uydurma bir sistem kurmuş ki Mehdi Deccal üstü bir Deccal gibi göstertiyor. Şeytan onlara onu öyle ilka etmiş. Halbuki Mehdi Mehdi'dir, Deccal de Deccal'dir. Deccal'i Mehdi zannediyor, Mehdi'yi de Deccal zannediyor bunlar.
Deccal kan döker. Deccal şiddet kullanır. Deccal merhametsizdir. Deccal yobazlığı ister. Deccal hurafeyi ister. Mehdiyet asr-ı saadeti ister, sevgiyi, merhameti, şefkati ister. Damla kan akıtılmasına müsaade etmez. Münafıklar da Allah'ın varlığından adı gibi eminler, Allah'ın varlığının olmadığından. Öyledir. Yani o şımarıklıkların nedeni odur. Ahiretin olmadığına emin olur münafıklar. Mehdi'ye zaten hiç inanmazlar. Özellikle çok garip bir Mehdi anlatırlar ki insanlar da inanmaz. İşte gelecek Mehdi atların boğazına kadar kan akacak diyor. Şimdi bunu duyan Müslüman içinde Mehdi'ye karşı bir kin duyuyor. Allah yani Müslümanlıktan çıkartıyorlar insanları. Herkesi kesecek diyor. Dünyanın dörtte üçünü doğrayacak diyor. Ateş saçılacak diyor ortaya diyor. Kadınlar diyor sokağa çıkamayacaklar diyor. Ondan sonra kadına hak ettiği karşılık verilecek. Zaten biliyorsunuz o açıklamanı. Kadınla ilgili o şeyleri bana bir göndersene. Evet. Müzik haram olacak diyor. Yasak. Resim de yok. Televizyonlar da olmayacak. Televizyonlar da bitecek. Radyo da yok. Gazete de yok. Dergi de yok. Kadınlara eğitim de yok. Bilim, teknoloji de yok. Hepsi yasak olacak diyor. Güzel giyinmek, neşelenmek, gülmek, gülme de yasak. Masada da yemek yiyemeyeceksiniz diyor. Öyle iki katlı evde yok. Bir katlı ev olacak diyor. Hatta yerin altında. Ne kadar Alevi varsa, ne kadar Bektaşi varsa, ne kadar Caferi, Vehhabi, efendim, Musevi, Hristiyan, ki bak bu saydıklarım Müslümanlar. Bir de ehli kitap, Hristiyan ve Museviler. Hepsini doğrayacak diyor teker teker. Hayvanlara da düşmanlar, hayvanları da doğrayacak diyor. Çok fazla düşman oldukları hayvan var. Adam bir duyuyor, bu kabus. Onun için kimi 300 sene ileri atmaya çalışıyor dikkat ederseniz, kimi hiç olmazsa kendi vaktinden kurtarmaya çalışıyor. Benim vaktimde gelmesin de diyor, ne zaman gelirse gelsin diyor yani. 100 sene, 300 sene. Kimi hiç yok diyor. Bin bir türlü bir korku.
Şefkati, merhameti, sevgiyi, dostluğu, kardeşliği getirecek Mehdi. Modernliği getirecek, özgürlüğü getirecek, demokrasiyi getirecek, bilimi, sanatı getirecek, en yüksek medeniyet seviyesini getirecek, en güzel hayat şartlarını getirecek, zenginliği getirecek, zenginlikte adaleti getirecek, fakir olan hiç kimse kalmayacak, hastalıklara şifa olacak, dünya mamur, dünya neşe, bayram yeri olacak. Sizin anlattığınız Deccal üstü bir deccalden bahsediyorsunuz öbür türlü. Onun için münafıklarda şiddetli bir Mehdi aleyhtarlığı başladı. Bir şekilde kurtulmak istiyorlar. Diyor ki mesela Şeyh Nazım Hocam diyor, tamam diyor, Mehdi gelecek dedi diyor. Peki ne yapacağız? Ya biz ilgilendirmez ki bizi diyor. Belki 100 sene sonra, ulan geldi diyoruz. Geldi diyor diyorum yani. Geldi. Belki 100 sene sonra gelecek diyor. Ya artık şuuru kapanmış.